Babacığım, aldım haberini, giydim karalar. Ölüm haberin ciğerimi pareler. Uzun yolcusun, bulunmadı çareler. Babacığım artık kaybettik seni. Aldım haberini, boynum büküldü. Gözyaşlarım ılık ılık döküldü. Güzel haber değil, söylenti kötüydü. Yandı içim canım babacığım. Sen bir büyük çınardın, sessiz yıkıldın. Hem eğildin hem büküldün. Kader dedin, orada takıldın. Bu acı başka acıya benzemiyor babacığım. Babaların babasıydın, bebelerin dedesi. Kalpten öldü dediler, o da neyin nesi? Ah, bu ayrılık çok zor. Ölüm bahanesiydi. Çok gafilmişiz, tez kaybettik, yanarım ona. 15 Ağustos'tu, emaneti teslim ettim. Evlatlarım nerede demeden gittin. Ahireti dünyaya tercih mi ettin? Kıymetline kavuştun mu babacığım? Kavuştun mu? Kavuştun mu babacığım?